Merhaba arkadaşlar, bugün Expo'dayız ve bu kaydıraktan, bir de şu kaydıraktan, bu daha büyük bu arada. Kayacağız.
Kayacağız. İlk önce biz bu, bu kaydıraktan kayacağız.
Az önce de kaymıştık. Ve nasıl gözüküyor size de göstermek istedik.
Evet, burası inanamazsınız ama burası en yorucu kısım.
Bu sefer yine
Şöyle yokuşu yok mu? Tabii basit yol isterseniz yangın merdiveni gibi bir şey.
selam. Bakın burada da bir merdiven bulunmakta. Hadi gel.
Evet Reyhan dur. Reyhan konuşarak git. Evet, şu anda bir köprüden gidiyoruz. Sesini dinleyin isterseniz. Çok güzel. Ay.
Hadi gel. Burası biraz zor. O yüzden burada telefona bakamayacağız, ekrana.
Hayır. Hayır, bakarız bakarız.
Yani bakacağız da o da anlamadım.
Ben bakarım.
Neyse bir de ben tutayım.
Hayır. Sen tutamam diyordun.
Yo, ben tutarım.
Böyle dimdik mi dimdik bir yokuş var.
İlk önce küçük olandan kayacağız.
Allah'ım. Ah, çok zor. Burada manzara böyle. Çok güzel.
Bir de Expo'ya geldiğinizde Expo Kulesi'ne çıkmayı unutmayın.
Düşüyordum. Biz çıktık.
Uçakla aynı boyda oluyorsunuz.
Gerçekten aynı hizadasınız.
Abla, bu, bu burayı sen yap.
Allah'ım. Evet, burası ben ama orası çok hızlı.
Tamam, orada ben yaparım.
Sıkı tutacağım.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şu anda sesim... Reyhan arkamdan gelme. Yankı yapıyor gördüğünüz gibi.
Evet ablamım.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Görüşürüz.
Ve kalkışa geçiyorum.
İnişe.
Evet, çok rahat bir şekilde.
Abla.
Şimdi Reyhan'ı çekeceğim.
Çeksene.
Bekle, daha hizamı alamadık.
Tamam, iniyorum ben.
Tamam. Evet.
Oha! Yaşasın. Çok sıkıcı.
Hadi. <laughs>
Çok sıkıcı burası macera perestler için.
Allah Allah, ben macera perest değil miyim?
Telefon nerede? Sen de macera perestsin de.
Tamam, çıkışta gene bende olsun. Bu sefer buradan çıkmayı çıkacağız.
Tamam. Ama abla ben çıkmadım hiç.
Buradan çıkalım. Sıkı tut.
Buradan mı çıkacağız?
Ben tut ben çıkarken seni çekeyim. Evet, çıkalım. Yani Reyhan çıksın. Hatta oradan sen tepeden bize hazır çıkmışken bir poz bile verebilirsin. Değil mi? Şöyle yelkenler pora. Evet. Hadi. Yapar mısın? Yel, bir yelkenler porayı bize çok görmezsin.
Yelkenler bora.
Hadi Reyhan. Azimle, inançla. Evet. İplerin arasından kayıyormuşçasına.
Reyyan şu upuzun yolu çeke dursun. Ben de merdivenden çıkayım. Reyyan size uzun yolu, heyecanlı yolu göstersin.
Hadi ver.
Şuradan bir çek, şuradan geç. Köprü var ya şurada. Geç, öyle vereceğim.
Tamam, bu videoyu başla.
Başladı.
Ha.
Video dur durmadı ki hiç. Oho, bunun aklı nerede?
Ben de durdu da söyledi sandım.
Dur bakayım. <laughs>
Ve finish. Sıra bende.
Bekle, yavaş gel, yavaş.
Tamam, ver sen. Evet, ben tutacağım.
Hadi Reyyan, ben de gidiyorum merdivenden.
Evet.
Beni bir çek, beni bir çek. Şuradan inip merdiveni geçeceğim. Çok zevkli.
Tamam.
Yemin ederim.
<laughs>
Evet, hadi görüşürüz.
Kaydırakta demişti ve ablam ışınlandı. Ben şimdi çıkıyorum. Çık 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 çık. Çık. Abla ben devam ediyorum. Tamam.
Baba ben yüksekteyim.
Hoppa.
Baba ben
Korkanlar için şu yanları göstereyim bari. Bir de telefon düşüyormuş. Allah korusun. Abla neredesin? <laughs> Karşıda orada gözükmüyor.
Baba arkaya ben geçeyim. Baba.
Evet.
Durun ben de geleyim.
Biraz da bu tarafın manzarası.
Ablam tabii benden önce de. Reyyan ablam tabii benden önce.
Ablam tabii benden önce geldi.
Baba.
Hadi bakalım. Aşağı bakmayalım. Dik bakalım.
Hadi gel.
Sadece şöyle biraz bir tutunmanız veya burayı tutmanız veya ikisini tutmanız yeter.
Evet. Sıkı tut telefonu.
Tamam. Evet.
Tek elinle değil, iki elinle.
Tamam. Bir, iki, üç. Woohoo! Woohoo! Ay yanak devri. Gelebilirsin.
Çığırma. Çekiyorsan geliyorum.
Gel.
Evet arkadaşlar, yola çıktım.
Yola çık. Evet arkadaşlar, yola çıktım dedi. Ay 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 diye bağırmalarını duyduk. Evet, başka bir yere gidelim. Ha, ha. Ve şimdi de buraya bir gideceğiz. Ben buradan gideceğim. Bir, iki, üç.
Burada duraksıyoruz.
Reyhan hadi beni salla.
Dur be. Salla derken şurayı kastediyor. Burada sallayıp geçme. Hem bahset. Aa abla gel, burada ne var? Yangın şeyi var. Beni bir çek. Abla beni çek. Şimdi beni öbür açıdan göreceksin.
Olamaz. Yan evde da, yang, orman yanıyor. Yangın çıktı. Di di da di da. Da di da di da.
Korkuyor. Korkuyor. İtfaiyeci korkuyor.
Da. <laughs> Korkuyordu. Ama yapması gerekiyordu. Ormandaki hayvancıkları kurtarmak.
Abla korkuyor. İlk sen yap.
Ya yeni yeni itfaiyeci teşvik edildi göreve.
Yeni itfaiyeci geliyordu. Arı, arı, arı. Arıdan korkmuştu. Gerçi ben de arıdan korkuyorum ama. Ormana doğru koşuyordu.
Sallanalım.
Dur ben buradan çıkacağım.
Da da di da di yine yangın çıktı. Bakalım bu sefer korkusuyla yüzleşebilecek miydi? Çok korkuyordu. Ödü kopuyordu. Ama tabii ki sincapı düşünüyordu. <laughs> Asılı kalmıştı.
Aa, eli. Elleri yandı. Kolum gitti.
İyi miydi? Sağlık ekipleri onu hastaneye götürdü. Biz de sallanmaya, keyif çatmaya.
Görevliliğimiz sallanırken spor yapıyordu.
Hadi hadi. Şey, görevlilerimiz deyip durduracaksın.
Ya başlamıştı. Görevlilerimiz.
Yatıyordu. Hem de nasıl? Sallana sallana. Derken bir antrenman duyuldu.
Hadi gel başka bir yere. Ya abla hadi başka bir yere gidelim.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Buradan da kuzenimiz Gökçe'ye sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Bir de öbür kuzenlerimize.
Herkese güle güle, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.